Mübarek Ramazan ayının ikinci söğürüne kalkıyor insanlar. Benim telefonum da benim gibi son kullanım tarihi geçmiş. Size korkunç bir şey söyleyeyim. Hiç kimseye hiçbir irşat görevi verilmedi. Hiç kimse maddeden manaya geçemiyor. Çünkü hayat taşıyan kablo kopuk. Şu an manevi bir boşluk var. Buna göre diyeceksiniz hepsi akıl hastası mı? Evet. Bununla ilgili size bir örnek vereyim. Birçok insan yanımıza geliyor irşat görevini alabilmek için. O gün için geçit yok diyorduk. Hayat taşıyan kablo kopuk, o boşluk kapanmadan hak kazanacaksın. O da inzivaya gireceksin. 40 gün hak kazanırsan irşat görevi veriliyor. Yani şu ankilerin hepsi akıl hastası, mikrop saçıyorlar ve bu hastalığı bu ülkeye, dünyaya yayıyorlar. Bununla ilgili size bir örnek vereyim. 2000 yılıydı işte Siirt Tilo, burası dünyaca ünlü alimlerin yeri. Melebeşir pat dedi, çıktı geldi. Biz de işimizde gücümüzde çalışıyoruz. Tekirde yerlerimiz vardı. Dedi ki dedi bu benim ilmim üstüme yük oluyor dedi. İzin ver dedi maddeden manaya, yani irşat görevini alabileyim dedi. Allah rızası için hizmet edebileyim dedi. Kendisi güzel bir alim ki niyeti de güzel, kendisi de güzel. Ama bu yeterli gelmiyor. Olmaz Melebeşir dedim, kaldıramazsın, aklını oynatırsın. Neyse ısrar edince tamam dedim, sadece 3 gün, 3 gün. Dünyanın bütün beni üzerine gelecek, o beni aşıp kendi aslına özüne ulaşacak, sonra irşat iznini alacak ama onun için değil, sadece ısrar ettiği için 3 gün. Ondan sonra adam aklını oynatacak duruma geldi. Maddeyi, manayı karıştırdı, dışarıya kaçıyor, askerler kovalıyor, içeriye giriyor, tuvalette kapıyı kilitliyor. Ondan sonra aklını oynatacak bir duruma geldi. Tamam hadi yürü git dedim. Tillo'ya gidiyor. Hanımı diyor, Beşir sen deli misin diyor. O adam dağın eteğinde Zemzemli Hasya'da ibadet ederken terör örgütü PKK orduyla adama yaklaşamıyor. Ona millet selam vermeye korkuyor. Sen de yanına inzivaya mı girmişsin demiş. Bir yıl sürmüş kendine aklının geri gelmesi. Yani normala dönmesi. O zaman bunların hepsi sahtekar mı? Evet, hepsi sahtekar. Şu an hayat taşıyan kablo kopuk, hepinizi cehennemin dibine götürüyorlar. Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah.